Kıymalı böreğimiz var. Önce soğanları yemeklik doğruyoruz. İnce ince. Birinci aşamamız bu. Sonra bu soğanları çok böyle az bir yağ ile, çok ama azıcık minnacık bir yağ ile kavuracağız. Soğanlar iyicene öldükten sonra da kıymasını katıp kavuracağız. Kavurduktan sonra yufkaların içine sos hazırlayıp sosla e, sir, e, maden suyu, sirke, yumurta, süt, bunlarla birlikte oluşan sos hazırlayacağız. O aşamada da sosu da göstereceğim size. Şimdi soğanı doğrayıp kavuracağım. Rukiye adlı e, bir seyircimin isteğinin üzerine bugün ona kolay kıymalı börek tarifi yapıyorum. Çünkü hazır yufkadan yapıyorum. Açarak yapmıyorum. Aslında açarak yaparsak çok daha güzel olur. Belki bir gün size açarak da gösteririm. Ama bugün o istek üzerine, Rukiye Hanım'ın isteği üzerine kolay tarif yapıyorum hazır yufkadan. Rukiye Hanım'a da daha kolay yemekler göstereceğiz. Şakşuka gibi, pratik böyle ama sofrayı zengin gösteren daha kolay pratik yemekler göstereceğiz. Aşağıya da yorum yapmayı unutmayınız. Yaparsanız çok seviniriz yorumlarınızdan dolayı. Şimdiden teşekkür ederiz. Eğer tatlı tarifleri isterseniz beğenmeyi unutmayın. Dur, sonraki doğradım ki. Şimdi bu börek için kavurduğumuz kıymayı isterseniz bir parça fazla kavura yapabilirsiniz. Kalınca hiç üzülmeyin. Hemen dolaba bir kasenin içine alın koyun. Lazanya, makarna yaptığınız vakit hemen üzerine hazır sos, salça ve domates ekleyerekten, maydanoz ekleyerekten güzel bir makarna sosu olur size. Zengin bir sofra görünümünü alır. Şimdi soğanlarımızı tavamıza alıyor, aldık. Son kalan soğanımızı da doğradık mı tavamızı ocağa atacağız.
İki bir.
Tavamızın altını ocakta yakıp orta hararetli ateşte kavuracağız soğanlarımızı. Kavurmak için bir tek soğanı kıyma koyacağımız için çok yağ koymuyoruz. Bakın bu kadarcık bir yağ ile bu soğanı kavuracağız. O da Lezzeti olsun. Yani kavrulması kolay olsun diye kavurmak için koyuyoruz. Yoksa yağ koymasan da kıymanın yağıyla da olur yani. Şimdilik bu kadar. Ha ben buna bir de şimdi ayrıyeten çok azıcık bir karabiber ekleyeceğim. Soğan kokusu eve kötü yayılmasın diye evin içinde baharat kokusu olsun. Soğan kokusundan ziyade karabiber ve tuz koyacağım soğanına ki tuz da soğanı çabuk öldürsün. Ha, isteyen arzuya göre evinizde çocuk yoksa şey yapabilirsiniz. Ee, pul biber, kimyon koyabilirsiniz. Ama ben <coughs> torunlarım sevmediği için çok öyle baharatlı bu kadar baharat koydum. Siz istediğiniz zaman kekik koymayınız. Sakın kekik, nane, börek. Şimdi soğanımız kavruldu. So kıymasını koyduk. Şimdi altını kısıyorum. Kıymasının donu çözü, donuk da kıyma koyabilirsiniz. Donuk olmayan kıyma da, benim donuk kıymam vardı. Donuk kıyma koydum. Şimdi onun donu çözülene kadar bekleyeceğim. Beraber çözülecekler. Ağzını da kapatacağım. Donu çözülünce size tekrar göstereceğim.